Merhaba Tarım Medya kanalı takipçileri, çiftçi dostları, herkese selam olsun. Ramata buğday tarlamızdayız arkadaşlar. Ee, kellelerimizi verdik. Uzun bir kışın sonunda, kurak bir kışın sonunda e, arpalarımız artık kelleyi verdi. Arkadaşlar görüldüğü üzere çok güzel bir görüntüsü var. Kelleler de çok güzel. Boy çok güzel. Yani ee, çevremizde, bölgemizde ekilen diğer arpalara nazaran bu arpanın görüntüsü çok güzel. İnşallah bu görüntü e, verime de yansır. E, burası sekiz dekarlık bir alan arkadaşlar. sekiz dekarlık alanda arpa, Ramata arpa ektik. Arkadaşlar burası geçen sene de arpaydı. Fakat geçen sene çok fazla yağıştan dolayı burada güzel bir hasat yapamadık. Verimli bir hasat yapamadık. Ee, çoğu arpamızı su kesti maalesef. Ee, o yüzden çok verimli değildi burası. Ee, bu sene buranın e, toprak hazırlığını yaparken yapmadan önce buraya e, teker arası taban patlatan diye tabir ettiğimiz e, ekipmanla taban patlatan attık arkadaşlar. E, hem e, yukarıdan aşağıya hem de e, paralel olacak şekilde tarlaya taban patlatan attık. Sonrasında çevresindeki drenaj kanallarını temizlettik. E, sonrasında derin bir çift sürümü yaptık. Çift sürümünden sonra dizgaro, tekrar ikinci sürüm. İkinci sürümden sonra e, dizgaro, dırmık ve ekim yaptık arkadaşlar. E, arpayı dönüme yirmi kilo gelecek şekilde verdik. Ha şunu gördüm, yirmi kilo bu buğday için çok fazla. Ee, arkadaşlar çok fazla kardeş yaptı. Arpa zaten kardeş yapar ama bu aşırı derecede kardeş yaptı. Bayağı gördüğü gibi sık. Ee, ama güzel bir görüntüsü var arkadaşlar. Şu anda tam e, göbek hizamda, ben bir seksen beş boyundayım. <clears throat> Arpa da yaklaşık bir otuz bir kırklarda. Çok güzel bir görüntüsü var. Sonrasında arkadaşlar yirmi kilo e, Bu da arpa tohumu serptik. E, toprak altı gübresi olarak arkadaşlar bu sene buralarda da farklı bir e, yol izledim. E, ne izledim? Toprak tahlil sonuçlarına göre e, hareket ettim. Bana burada on beş on beş gübresi önerildi. Yani üç on beş gübresi önerildi. Ben üç on beş gübresini e, tamamen vermedim. otuz beş kilo üç on beş gübresi verdiler ama otuz beş kilo arpaya çok fazla gelir e, düşüncesiyle, bir de geçen sene malum buralar çok fazla su durduğu için e, çok fazla verim, verim alamamıştık. O yüzden derin bir sürüm sonucunda toprağın altında kalan e, gübreleri de e, çıkarttığımız düşüncesiyle ben bunu otuz kiloya düşürdüm. Ha otuz kilo ne verdim arkadaşlar? E, on kilo yirmiye yirmi gübresi, on beş kilo e, on beş kilo e, on beş on beş gübresi, üç on beş gübresi ve beş kilo da arkadaşlar çinko sülfat verdim. Ee, bana beş kilo da çinko sülfat önermişti toprak e, tahlili sonucu. Ee, ben onun hepsini otuz kiloya tamamladım. Ee, güzel bir çıkış olmuştu arkadaşlar. Diğer videolarımı da izlediyseniz görmüşsünüzdür. Mivzerle ekim yaptık. Ee, mivzerle ekim sonucunda e, Şubat, Mart aylarında bir on kilo e, üre gübresi verdik arkadaşlar buraya üst gübre olarak. Sonrasında arkadaşlar e, kök çürüklüğü ve yapraktan besleme ürünleri attık. Yapraktan besleme ürünleri e, videolarımda var arkadaşlar. Neler attığım. Oradan izleyebilirsiniz. Ee, sonra arkadaşlar yani buğdayın gelişi çok iyiydi. Yani nasıl söyleyeyim, yemyeşil bir görüntü vardı. Koyu yeşil. Ee, ben de bu koyu yeşil görüntüyü baz alarak buğdayı da yat-, arpayı da yatırmamak için e, üst gübresi, can gübresi uygulamadım. E, tekrardan e, yapraktan besleme yaptım havaların kurak gidişiyle beraber. E, yapraktan besleme ürünlerim de videolarımda var arkadaşlar. E, ne attım yine söyleyeyim. Uvan otuz iki attım arkadaşlar. E, dekara iki yüz elli gram gelecek şekilde. on sekiz on sekiz on sekiz dengeli gübre attım. Gene yaprak gübresi e, iki yüz gram dönüme gelecek şekilde. E, sonrasında arkadaşlar e, amino asit e, artı pas ilacı e, artı arkadaşlar yayıcı yapıştırıcı e, kullandım. E, şu anki görüntü çok güzel. Yani arpanın Şöyle baktığımızda yaklaşık dört parmak gözüküyor. Daha yeni kelleye gelmiş. Bu tabi kendini besledikçe uzayacak. Bakalım hayırlısı arkadaşlar. Kısa bir video paylaşmak istedim Ramata Arpa ile ilgili. Bu arada arkadaşlar burası yaklaşık altı senedir arpa buğday olarak devam ediyor. Hani üst üste ekim yapılır mı e, sorumuzun cevabını da inşallah burada alacağız. Yani bütün e, yöresel çiftçilerimiz, klasik çiftçilerimiz arpa ekilen yere tekrar arpa ekilmez, buğday ekilen yere tekrar buğday ekilmez, tarlayı değiştirmek gerekir, toprağı değiştirmek gerekir gibi e, tabirler kullanıyorlar, bilgiler veriyorlar. Ama ben bunu herhalde bu sene çürütüyorum. Yani neden? Geçen sene de arpa olan bir yere tekrardan arpa ekiyorum. Dediğim gibi arkadaşlar yaklaşık şöyle göstereyim. Yaklaşık bir kırk boyu var arpanın. Arpanın sapları da çok kuvvetli. Gördüğünüz gibi. Ee, yani can gübresi atsaydım e, zaten atamadık. Neden atamadık? Ee, şöyle bir sıkıntı da oldu. Yağmur göremedik. Yağmur göremediğimiz yere tekrardan azot vermek istemedim. Ee, o yüzden atmadım arkadaşlar. Arpanın da görüntüsüne, yaprağına, e, rengine bakarak e, atmama kararı aldım. Sanırsam doğru bir karar aldık. Bakalım inşallah arkadaşlar bundan sonra kelleler olgunlaştıktan sonra tekrar bir video paylaşacağım sizlerle. O zamanki görüntüsünü bir görelim. Sonrasında da hasat inşallah. Herkese bol bereketli bir yıl diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Toprakla kalın, toprağı sevin. Görüşmek üzere. Bizi de takip etmeyi unutmayın arkadaşlar.